Eren niye Eren değil de evdeki saati kullanmaya başladı? Böyle bir isimle çıktı.
Hı hı, hı hı.
Önce bir onu bir aydınlatalım. İzleyici de merak ediyor çünkü.
Tamam. Ee, aslında e, evde kurduğumuz bir gruptu aslında.
Aa.
Yani ismi de çok düşünmedik. Bir grup ismiyle çıkmak o zaman popüler bir şeydi çünkü.
Hı hı.
Ee, garip grup isimleriyle çıkmak popülerdi. Ee, biz de aslında
Neden daha çok mu dikkat çekeceğini düşünüyordunuz?
belki de o zaman öyle bir şey vardı hatırlarsan, işte Yüz Yüzeyken Konuşuruz, Büyük Ev Ablukada, Son Feci Bisiklet gibi grup isimleri vardı aslında.
Ha. Evet.
Biz de tam olarak öyle değil. Ee, şarkı yaptık ve ne diye koysak diye düşündük. YouTube kanalının adı Evdeki Saat'ti arkadaşımın.
Hı hı.
Ee, onun üzerine biz de Evdeki Saat koyduk yani aslında.
Ha, aslında orada hazır olan bir iş, e, isimdi.
Tabii tabii hiç düşünülmemiş bir isimle çıkmış olduk yani.
Şu an o arkadaşın yanında mı?
Şu an hala konuşuyorum. Sadece grupta beraber değiliz ama illaki yani. Bir de şöyle, biz ev arkadaşıydık aynı zamanda, böyle yıllardır beraberdik falan.
Bence de. Aa.
Ee, o şekilde. Bu arada Mazhar Fuat Özkan'ın sahne üzerinde zaman zaman tartıştığı dedikoduları geliyor bize ama böyle tatlı tartışmalar, hani şey değil. Büyük tartışmalar değil.
Çok iyi, çok da başarılar bence.
Tabii ki de.
Ee, şimdi uzunlar.
Sözlerinin ve müziğin de güzel olduğunu düşünüyorum. E bir taraftan doğru zamanda doğru yerde yayınlanması var. Şans faktörü var.
Hı hı.
E, birçok şey bir araya geliyor aslında. Yani e, pandemi dönemi olması var. İnsanların evde bıkmış, sıkılmış olması, dışarı çıkmak istemesi.
Zaten o dönem.
Bir tanesi de senin ve sonrasında da e, birçok sanatçı e, gerek kendi işte hikayelerinde bu şarkıyı okudu.
Hı hı.
Birçok sanatçıya şahit oldum ama e, profesyonel olarak da Nükhet Duru bu şarkıyı çıkardı.
Tabii.
E, onun yorumunu nasıl buldun? Biraz onu konuşmak istiyorum. Çünkü inanılmaz güzel bir ses ve çok cici bir kadın bence.
Çok çok güzel. Yani e, ilk e, bütün salonu aldı. O enerjisiyle aldı. Böyle bizi çevirdi, evirdi, kendine baktırdı.
Ters köşe yaptı.
Acayip bir enerjisi var yani. Çok şaşırdım ve herkes şey hani tören bitti biz hala Nükhet Duru'nun performansını düşünüyoruz falan.
<laughs> Ne oluyor acaba falan diye.
Ya tabii yılların verdiği bir tecrübe var. Çok büyük yani.
Şimdi e, sen, senden sonra Nükhet Duru da şarkıyı okuyunca e, şöyle bir kafamda soru işaretleri oluştu. Acabalar da olmaya başladı. Şimdi sen kendi kulvarında çok iyi yorumladın. Şimdi Nükhet Duru'nun da bir tavrı, bir tarzı, bir kitlesi var. O da çok güzel gündeme getirdi ve yorumladı. Acaba dedim böyle bir e, bir ters köşe yapıp bize fit tarzı bir araya gelebilirler mi bu şarkıda? Düşünmedi değilim aslında.
Hı hı hı.
Öyle bir şey konuşuldu mu?
Ee, o konu özelinde bir şey konuşulmadı ama e, tabii ki ben daha farklı bir şekilde Nükhet Duru'yla bir şeyler yapmak istiyorum. Hani ya bu, bu sonra <laughs> karar verdikten sonra kendi içimde kendisine soracağım bunu tabii ki isterse.
Aa. Peki şu anda onun e, biliyor musun şarkılarını? Yani az buçuk aşinasındır herhalde.
Tabii tabii.
Sevdiğin bir şarkısı var mı?
Ya ben sana vurgunumu çok severim mesela. Çok sevdiğim bir şarkıdır. Ya da şöyle bir şey düşündüm.
Evet, senin tarzında aslında çok güzel olabilir şarkı.
Tabii. Yani biraz daha işte modernize edebilirsek falan o şarkıyı. Ki zaten kendi olduğu haliyle de çok güzel de. Ee,
E, e, şu günümüzdeki soundlara göre diyorsun sen herhalde.
tabii tabii. Aynen.
E, Onun bilgisi var mı peki Nükhet Duru'nun?
Henüz yok. Buradan söylemiş olalım Nükhet Hanım.
O zaman ilk defa bize söylüyorsun bunu.
Aynen.
<laughs> Vay, çok güzel oldu.
<laughs>
<laughs> Ekip arkadaşları Nükhet Duru'nun benim de çok sevdiğim arkadaşları.
Hı hı.
İnşallah şu anda izliyorlarsa ofislerinde belki de ona küçük böyle bir kulağını su kaçırırlar.
Hı hı.
Çok da güzel bir birliktelik olabilir.
Tabii tabii. Çok güzel olur.
Çünkü mesela bakıyorum son dönemde böyle e, yeni kuşakla eski
Kalma olayını sevmiyorum. Sıkılıyorum zaten bir noktada. O yüzden kendimi nasıl da daha farklı ve daha iyi bir versiyonuma getirebilirim düşünüyorum. Ee, e tabi burada bir sürü faktör var.
Arabesk okur musun?
Arabesk doğru projede okurum. Okuyabilir miyim bilmiyorum. Elimden geleni yaparım.
Hayatında en büyük e, sorun neydi?
Hangi konuda?
Müzik.
Ha, e, öncesinde mi, şu an mı?
Şu anki.
En büyük sorun hayatımda, gerçi şu an çözmeye gitgide daha yaklaşıyorum. Ee, özgüven.
Ne?
Hı hı.
Hmm, Mesela tepkiler nasıl geliyor? Şimdi siz bir playlist'e çıkıyorsunuz tabii ki ama karşınızda da milyonlar var.
Hı hı.
Ee, ve birçoğu da senin kuşağındaki arkadaşların oluyor, seni izlemeye gelenler.
Hı hı.
E, listeyi böyle e, konser sırasında değiştirenlerden misin sen yoksa hayır? Atıyorum otuz şarkı okuyorsan otuz şarkımız belli okurum giderim nereden misin?
Ee, konser sırasında değiştirenlerdenim aslında.
Havayı kokluyorsun.
Havayı koklarım, aynen.
Vay.
Güzel koklarım. Çünkü başıma çok şey geldiği için artık bu konuda da problem.
Hı, var mı öyle bir komik gelen bir olay?
Ee, yani birçok şey yaşandı işte sahnede altyapıların çaldığı bilgisayar bozuldu, bozulacaktı falan filandı. Bir sürü milyon tane olay sayarım.
Nasıl ya?
Gerçekten o yüzden şey oldum hani böyle <clears throat> mesela bir İzmir konseri vardı.
<laughs>
Bu truss dediğimiz şey var ya. E, yok yok o sahnenin çatısı.
Seslerin... Ha.
Mesela şarkı söylerken o aşağı doğru inmeye başladı böyle kafamıza doğru falan. Sonra arkadaşlar halatla tutuyordu onu.
Şaka.
İşte ben acaba yaşamaya devam edecek miyim?
Sen kurşun döktür bence Eren.
Hani yaşayacak mıyım?
<laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim, çok istiyorum. Bildiğin kurşuncu varsa <laughs>
Bence kurşun döktür. Sahne tepesine düşecekmiş çocuğun ya.